Ya bir dakika, Filistin vatandaşlarını kendi topraklarından neden sürüyorsunuz? Orta Doğu tamamen şu an itibariyle Amerikan destekli, Batı destekli bir anlayışla İsrail'in çiftliğine ne yazık ki dönmüş durumda. Öyle bir ortam oluşturuldu ki İsrail adına kimse çıt çıkartamıyor. Hani ateşkes falan diyorlar ya. Nereye ateşkes? Nereye ateş edeceksin? Ateş edecek bir yer mi kaldı?
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Çok çok önemli bir konumuz var. Bence dünyanın aslında çok önemli bir konusu. Bu konuyu sevgili akademisyen yazar Doğan Akdeniz hocamla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum. Değerli izleyenler, saygılar, özledik tabii. Tekrardan buradayız.
Evet. Daha sık görüşeceğiz inşallah.
Evet, daha sık görüşeceğiz bundan sonra umarız. Bakalım, çok enteresan gelişmeler var.
İlginç bir konu hocam.
Ya bize ilginç gelmiyor.
Yani evet ama üzülüyor insan.
Ama göz göre göre böyle dünya kamuoyunda herkesin gözleri önünde. Ya bunların yapılacak olması hakikaten çok enteresan. Enteresanlığı burada. Kimse ses çıkarmıyor burada. Çok rahat her şey. Çok keyifli bir şekilde ilerliyorlar yani.
Gözümüz içine baka baka oluyor.
Evet.
Hocam ne oluyor hemen söyleyelim. Sevgili dostlar, Trump bir açıklama yaptı biliyorsunuz. 1,5 milyon, neredeyse 1,5 milyona yakın Filistinliyi özellikle Gazze'den boşaltıp başka işte Arap ülkelerine, işte nereye? Mısır'a, Ürdün'e gönderilmesi konusunda bir teklifte bulundu. İsrail'de memnuniyetle karşılandı. Özellikle aşırılıkçı tayfa, Siyonist tayfa tarafından memnuniyetle karşılandı. Doğan Hocam'a bunu soracağız. Hocam Orta Doğu'da yeni denge mi oluşturulmaya çalışılıyor? Neler oluyor? Buyurun hocam.
Yani Filistin topraklarında Filistin vatandaşlarının olmadığı bir Filistin'den söz edilmeye çalışılıyor Trump.
Devleti. Evet.
Yani insanların aklıyla dalga geçtiği bir süreçten daha geçiyoruz. Ne yazık ki yani 1,5 milyon Filistin vatandaşı Ürdün'e, Mısır'a gönderilecek.
1,5.
Bu anlamda özellikle Kral Abdullah'la ilişkisi Trump'ın iyi, değil mi?
Evet, Ürdün Kralı.
Ürdün kanadı bu işi memnuniyetle karşıladı. Hiç şöyle bir durum yok. Yani demiyorlar ki ya bir dakika, Filistin vatandaşlarını kendi topraklarından neden sürüyorsunuz? Hemen kabul ediliyor. İşte Sisi biraz değil mi? Bu anlamda Sisi'ye karşı ultimatom verdi Trump bununla ilgili.
Biraz diş gösterdi Mısır.
Orada bir yumuşama olacak ki Sisi Orta Doğu'da barış istediğini ifade etti. Orta Doğu'ya barış, Filistin devleti, Filistin devletinin, Filistin topraklarındaki Filistin halkı Filistin'den gidince Orta Doğu'ya barış mı gelecek? Bu şekilde bir barış olur mu? Ya düşünsenize, yani o ülkenin vatandaşları yok ve bunu isteyen Trump ve İsrail'in tamamen isteği üzerine böyle bir durum inşa etmiş durumda.
Yani.
Tabii ki evet.
Hocam çok özür dilerim. Sisi ile ilgili şöyle dedi. İstersen sen de hani oradan yorumlarsın.
Sisi'nin kendi söylemi Orta Doğu'da barış istiyorum.
Tabii.
Kendisi söyleyeyim, evet.
Evet. Şimdi Trump'ın açıklaması var hocam. Şöyle. Onların diyor kargaşa ve şiddet olmadan yaşayabilecek bir bölgede yaşamalarını istiyorum diyor.
Evet.
Yani insancıl davranıyor gibi. Sisi Orta Doğu'da barış görmek istediğini söyledi diyor. Ben de Orta Doğu'da barış isterim. Sisi Filistinlilerin bir kısmını alır. Sisi'ye çok yardım ettik. Eminim o da bize yardım eder. O benim bir arkadaşım. Ama sanırım yapar. Ürdün kralı zaten yapacak diyor Trump.
Gördüğün kadar orada bir garanti var.
Orada bir garanti var.
Yani bir de tabii burada İsrail hedefleri, en önemli hedeflerinden bir tanesiydi. Başkent Kudüs'e taşımak.
Kudüs'e taşınması. Evet.
Bu amaçlara hizmet ediyor mu bu Trump'ın söylemleri? Zaten daha gelmeden Trump ne dedi? İsrail'in politika, Orta Doğu politikalarıyla paralellik gösteriyor benim düşüncelerim dedi. Yani İsrail yanında olduğunu söyledi. Hatta sıcak bir gelişme olarak da şu an Trump İsrail'e 1800 adet MK-84 bombardıman uçağı gönderiyor.
Bomba gönderiyor hocam. Evet.
Bombalar gönderiyor.
Aha.
Uçak zaten gelmiştir önceden bir tane.
MK-84. Evet. Çok daha onlar da F-35'ler var ya. Onlara monte eder.
Bu kime karşı artık orada? Özellikle İran'a karşı bir hazırlık var.
Bir hazırlık gibi.
Tabii Hamas kanadından da bir açıklama var. Yani her zaman olduğu gibi biz vatan topraklarını halkımızla birlikte savunacağız. Bunun önüne geçeceğiz diye bir kınama da bir mesajı gönderdi ama gelinen noktaya baktığımız zaman hakikaten öyle bir durum içerisindeyiz ki bir Filistin düşün ki iki devletli bir çözüm önerisi var burada Trump'ın, Amerika'nın. Filistin vatandaşlığının olmadığı bir ortamda nasıl iki devletli bir çözüm olacak? Neyin çözümü olacak?
Orada da bir çelişkiye düşüyor Amerika.
Orada bir çelişki düşüyor. Kesinlikle bir çelişki var. Hali böyleyken tamamen İsrail muhtesine bırakılmaya yönelik bir zemin oluşturuluyor. Nasıl ki Suriye'de İsrail üsleri kurulmaya başlandı. Önemli bir stratejik bölgeleri İsrail ele geçirdiyse Orta Doğu tamamen şu an itibariyle Amerikan destekli, Batı destekli o bir anlayışla İsrail'in çiftliğine ne yazık ki dönmüş durumda.
Suriye'de de hocam kalıcı üsler elde etti İsrail biliyorsun.
Tabii yani Suriye'de şu an askeri üsler inşa ediliyor.
Suriye'de üs kuruyor.
Çok rahat bir şekilde hiçbir mukabele yok, bir karşı durum yok.
Evet. Kuneytra bölgesine.
Zaten stratejik bölgede ele geçirdi. O Kuneytra bölgesi de oradaki Hermon Dağı olsun, Golan Tepeleri olsun, oradaki o stratejik bölgeleri de korumak adına, daha korunaklı hale getirmek adına da çok stratejik bir hamle.
Aynen. Evet.
Şunu görüyoruz bugünkü koşullar altında. Düne kadar Davut Koridoru diyerek İsrail'in bekçiliğini üstlenen oradaki terör unsurlarına, PKK, PYD, YPG terör unsurlarına olmadan da İsrail'in artık kendisi için korunaklı bir alan oluşturabildiğini görüyoruz.
PKK, PYD, YPG.
İsrail'in için artık bir noktadan sonra PKK, PYD gibi terör unsurları bir süre sonra artık sırtında kambur gibi olacak.
Bunu görüyor.
Çünkü onlar olmadan, hiçbir mukabele görmeden, hiçbir karşı bir tavır görmeden İsrail istediği stratejik bölgeleri ele geçiriyor. İstediği yerde askeri üsler kuruyor.
Evet.
Filistin topraklarını Filistin vatandaşlardan Uzaklaştırıyor. İstediğini yapabiliyor. Bu sebeple ekstra bir maliyet olacağı için oradaki terör unsurları aradaki bölgede sıkışacaklar. Yani bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti oradaki terör unsurları, Sayın Cumhurbaşkanı tabiriyle teröristan unsurlarıyla burada İsrail'in varlığı arada sıkışacaklar. Ve bir süre sonra İsrail için de gereksiz bir yük, gereksiz bir maddi yük, ekonomik bir yük, gereksiz bir askeri silah, birçok destek anlamında bundan da kurtulmak isteyecektir. Yani günümüz koşullarında dünkü düşünce bugün değişmiştir. İsrail artık kendi çiftliği olmuştur Orta Doğu ve kimseye ihtiyacı yoktur bu bölgede. Bu net olarak görebiliyoruz. Çok vahim bir tablo. Neler düşünüyorduk değil mi? İşte mesela Arap dünyasında. Kınama dışında da bir takım şeyler bekliyorduk.
Evet.
Şimdi baktığın zaman öyle bir ortam oluşturuldu ki İsrail adına kimse çıt çıkartamıyor.
Şimdi zorluyorlar hocam işte ya, Filistinlileri oradan boşaltmak demek. Filistinler orada can verdi. Topraklarını terk etmedi. O kadar bombardımana rağmen. Yine kaldılar. Ama şimdi sanki böyle güzellikle bir zorlukla, hani güzellik zorluk içinde böyle gönderip oralara Gazze dahil olmak üzere boşaltacak. Zaten Gazze'nin fotoğraflarını gördün değil mi hocam? Birçok yerde Han Yunus'ta falan beraber sene daha önce de değerlendirdik.
Ya güzellik asla yok da orada yaşanabilecek bir ortam olmadığı için, insanlara kendi hayatlarını idame ettirebilecekleri bir ortam bırakmadıkları için insanlar hayatta kalabilmek adına bir yerlere işte gidecekler, ne yapacaklar orada?
Çok büyük bir yıkım var. Ev kalmamış ki.
Yok çünkü tabii zor.
Yani zorunlu güzellik. Trump diyor ya barış için yaşasınlar diyor.
<clears throat> Zorbalık. Tamamen bir zorbalık.
Zorbalık aslında.
<clears throat> Zorbalık bu sömürünün, işgalin, soykırımın devamıdır. Kalanlara diyor ki hayatta kalabilmek adına, yaşamınızı sürdürebilmek adına bunu yapacaksınız. Yoksa burada zaten <clears throat> bu perişan durum içerisinde de hayatınızı bu şekilde acı içerisinde hayatınızı kaybedeceksiniz. Yani mesaj bu. Yani
Saldırı yoksa devam edecek. İsrail demişti ya.
evet, saldırılacak bir şey de kalmadı. Silah kalmadı, bina kalmadı, toprak kalmadı, bir şey kalmadı yani bakıldığı zaman. Hani ateşkes falan diyorlar ya. Nereye ateşkes? Nereye ateş edeceksin? Ateş edecek bir yer mi kaldı? O binaların, yıkık dökük binaların içerisinde fareler bile yok artık.
Fotoğrafları.
Kimse yok, hiçbir şey yok, hiçbir canlı kalmadı. Bırakmadılar yani. Kalan Filistin vatandaşlar için de yapılması gereken kendileri için. Ortada bunu yapmaya çalışacaklar. Bomboş bir Filistin yeniden inşa edilecek. İsrail'in isteklere uygun bir şekilde ve sınırlarının da maalesef genişlemesiyle ilgili bir tavırla sürecek bir dönemden geçiyoruz. Çok acı bir dönem ama bununla ilgili bir kabulleniş var sanki değil mi genel anlamda baktığımız zaman Orta Doğu'daki bu gelişme. Suriye ortadan maalesef gitti, İsrail uhdesinde kaldı. İran'la ilgili yeni planlar devreye girecek. Amerika'nın gönderdiği silahlar, bombardımanlar ortada. Biz zaten bu anlamda kendi sınırlarımızı korumak adına büyük bir yoğun bir çaba içerisindeyiz.
Bununla ilgili. Bize Suriye'de fırsat fırsat denildi. Evet, bir takım fırsatlar vardı. Ticari anlamda yeniden yapılanmaya ilişkin, buradaki bizim Türk şirketlerinin önemli görevler almasına ilişkin, evet alındı.
Yine alınan kararlar var.
Gümrük vergilerine ilişkin düzenlemeler falan geldi. Önemli başarı elde edildi. Ama yine de oradaki batılı şirketlerden ne kadar bize fırsat kalacak ki Rus şirketlerin biliyorsun orada ihaleyle aldı Tarsus Limanı'ndaki mesela ve birçok yerde onlar da iptal edilerek Rus şirketlerinde orada varlığına izin verilmiyor.
Tartus Limanı.
Kaldı ki eskiden beri, o eskiden, çok eskiden oradaki faaliyetlerini sürdürmüş o Fransız çimento firması ya da bazı enerji şirketleri önceki haklarının devam ederekten orada tekrardan varlıklarını sürdürmeleri söz konusu, böyle bir talepleri var.
Çimento, evet, evet.
Hal böyleyken acaba bizim şirketlerimiz umarız 911 kilometre uzunluğunda sınırımız olduğu bir Suriye ile ikili ilişkilerde ticaretimizi de canlı tutarak kazanımlarımızı karşı olarak sürdürme imkanımız olur. Bunun karar vericilerinin kimler olduğunu da az çok biliyoruz.
Önce bir %500 gümrük vergisi konuşuldu biliyorsun, çok tepki topladı. Körfez ülkelerine daha az. Sonra görüşüldü, Ticaret Bakan Yardımcısı gitti biliyorsun hocam.
Evet.
Orada görüşmeler yaptı. Sonra bir indirilme olduğu fırsatlar, Türk şirketlerinden bazılarının vergi muafiyeti konuşuldu. Değişik bir şeyler var ama nedense böyle ilginç gelişmeler de oluyor. Hocam bu arada İsrailli siyasetçi var, Ben Gvir. Bu istifa eden bakan, aşırılıkçıların en önemli ismi.
Evet. Evet, evet, evet.
Siyonist aşırılıkçıların, yani Netanyahu'dan daha beter, öyle söyleyeyim. Şimdi Ben Gvir'in açıklamaları var. Diyor ki Trump'ın Filistinleri sınır dışı etme planına çok olumlu baktığını söyledi. Yıllarca hayalperest olduğumu söylediler. Ama şimdi bizzat başkan bundan bahsediyor. Umarım bu fikri savunur Trump için diyor. Arap dünyasından bunu reddetmemesini rica ediyorum diyor. Gazze'lilerin ülkelerinize göç etmesine izin verin diyor Ben Gvir.
Arap dünyasını reddetse ne olacak ya? Yani bir de rica ediyor. Rica etmesi gerek, artık emir telakki ederler zaten yani. Ne geliyor sonra?
Hadi üstü kapalı emir mi ediyor acaba?
Yani şimdi Suudi Arabistan'la Trump neydi? Geçen Amerika arasında 600 milyar dolarlık bir, değil mi, yatırım taahhüdü oldu.
600 milyar dolarlık. Çok çok büyük.
Yani inanılmaz rakamlar. Neyin ricasından bahsediyoruz?
Trump da dedi ki ben inanıyorum dedi Selman dedi. Kral Selman bunu 1 trilyona bağlayacak dedi.
Yani yeni Orta Doğu'nun şekillenmesi bir imha savaşı başlatıldı İsrail tarafından, Amerika tarafından sistematik olarak burada yıkımlar oldu. Gelinen sonuçta da ortam öyle oldu. Yani <clears throat> bunu söylemiş tabii ki ama yani bunun vücut bulacağı zaten belliydi. Yani yalnızlık var Orta Doğu'da. Tamamen Batı'nın sahiplendiği, Amerika'nın ve İsrail'in muhtesinde gelişen bir süreç var. Bu savaşla, soykırımla, işgalle, yıkımla her şeyi yapıyorlar. Ticari anlamda da hem yıkıyorlar hem de sonra da kendi şirketleriyle ticari faaliyet sürdüren şirketlerde kazanım, ekonomik kazanımlarını oradan da devam ettiriyorlar. Yani sürekli bir kazanım var, tek taraflı bir kazanım var.
<clears throat> Tabii şu an Asya Pasifik tarafında özellikle bu çok endişeli izleniyor bu süreçler. Oradan biliyorsun çok önemli stratejiler var gelen. Özellikle ticari anlamda çok endişeyle, çok ilgiyle izleniyor. Buna karşı da oradan önemli hamleler geleceğini düşünüyorum. Özellikle Çin kanadından önemli hamleler geleceğini düşünüyorum.
Çin'de bir sessizlik var hocam ama evet.
Yani dünyada ekonomik anlamda bu ticari faaliyetleriyle, üretim ekonomisiyle, istihdamıyla, yarattığı yeni ekonomi modelleriyle, ürün yelpazesiyle, ulaşım yollarıyla, stratejilerle Çin, Amerika ekonomik anlamda ve Batı'yı çok büyük bir buhranlara sürükleyecektir. Onların sonunu da zaten Çin'in bu anlayışı getirecektir.
Yapay zeka da çok konuşuldu hocam. O DeepSeek miydi?
Evet, evet.
Neydi? Yani yeni çıkan değil mi? ChatGPT'yi solluyor. Amerika'da baya bir şeyde düşmüş borsada.
Düşmüş, evet, değil mi? Borsada evet doğru.
İlginç bir şey var. Yani bir Çin zorlamaya başladı değil mi?
Tabii her yerden. Çünkü Çin kendi <clears throat> bu anlamda kendi teknolojisini üretti biliyorsun ve bu teknolojiye de mukabele eden birçok ülke var.
Evet.
Hep Çin'le ilgili ne algı yarattı Batı? Yani aman korkun Çin'den. Çin'le ilgili hep böyle bir Covid sürecinde özellikle ne yaptı ama dijital diplomasiyle Çin bunun üstesinden geldi.
İstila edecek, şunu yapacak, bunu yapacak. Tamam.
Önemli bir şekilde yine sempati toplamayı, kazanmayı başardı ve kendi teknolojisini 5G'den tut da her anlamda, uydudan tut her anlamda, yapay zekaya kadar her anlamda kendi teknolojisini oluşturdu ve güven kazandı ve ülkeler artık Çin teknolojisini de kullanmaya başladı. Ya Çin biliyorsun daha düne kadar yani 180 yanlış olmasın 183 Birleşmiş Milletler ülke arasında en son sosyal medyayı kullanan dijital diplomasi anlamında Çin'dir.
Evet. Doğru.
Niye? Çünkü Batı'nın etkisinde olan, Batı'nın kendi ürettiği formatlar olduğundan güvenlik ve gizlilik kleransı anlamında sıkıntı.
Geri atıyordu Çin'e.
Ama ne yaptı? Bunu X platformuyla başladı ve çok da önemli bir şekilde kullandı bunu. Ve şimdi kendi platformlarıyla, kendi teknolojisiyle dolu dizgin bir şekilde ilerliyor. Amerika bunu hızın önünü kesemez.
Bu Instagram'ın, Facebook'un, işte X'in yerini alabilecek YouTube'un şeyleri var. Çin'in yaptıkları var.
Tabii tabii.
Bunları şey yapabilir.
Özellikle mesela Amerikan TikTok'a karşı değil mi bir şey var şu an?
Evet.
Alerjisi var.
Kapatılacak mesela Trump istemiyor deniyor.
Tabii şeyler.
Çok var.
Yani istedikleri kadar yapsınlar. Çünkü kendi ürettikleri bir teknoloji var VPN diye.
Evet.
İstediği şeyi kapatsın, erişim oluyor yani. Herkes her yerden erişim her yere sağlayabiliyor artık, öyle bir ortamdayız.
Bunu da görüyoruz zaten. Hocam ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok önemli bir aslında konu. Yeni Orta Doğu Projesi, Filistinlilerden hariç oluşturulan bir Filistin devleti. Çok garip bir söylem ama Amerika bunu istiyor, İsrail bunu istiyor. Gazze'nin stratejik noktalarını işgal ediyorlar bu şekilde. Önce vur, oraları yık, sonra da oradaki insanları göç ettir. Gerçekten de olacak şey değil ama bakalım önümüzdeki dönem çok şey gebe.
Hatta Suriye ile ilgili de Avrupa Birliği'nden yapılan açıklamada bazı ambargoların, yaptırımların artık hafifletileceğe dair bir şeyler de var, orada edildi.
Edildi. Edildi, birçoğu edildi.
Şimdi ne oldu? Suriye bu anlamda yeni bir Batı'nın oradaki varlığına dönüşmüş oldu. Bu sebeple NATO'ya da girer, Avrupa Birliği'ne de girer.
BRICS vardı en son Suriye'nin başvurusu.
BRICS'e girmişti ama şimdi orada sil baştan olacak herhalde.
Sil baştan olacak. Evet. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Doğan Hocama sormak istediğiniz sorular varsa bu videonun altına belirtin. Biz de Doğan Hocama Bu soruları bir sonraki videomuzda soralım. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.